iki bin yirmi model Tucson aracımıza start stop sistemi taktık. Ee, eski anahtarlarımız burada görüldüğü gibi sustalı katlanabilir anahtar. Şimdiki yapmış olduğumuz anahtar da tamamen kendi e, orijinal sisteminde olduğu gibi e, dolu paketlerde olan Tucson anahtarı. Arkasındaki logosuna kadar bütün her şey var bunda. Şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Bakın burada butonumuz, frene basıyorum. Işık yanıp sönüyor. Start'a basıyorum. Aracımız görüldüğü gibi çalıştı. Tekrar kapatmak için frene basıyorum. Ardından start stop butonumuza basıyorum ve kapanıyor. Şöyle araçtan bir uzaklaşalım. Kendini kilitledi. Şimdi yaklaşıyorum. Görüldüğü gibi açıldı. Sizin de bu şekilde bir aracınız varsa, bu şekilde bir start stop sistemi taktırmayı düşünüyorsanız videomuzun altındaki numaradan Türkiye'nin her yerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.